Biz Çağın Sancaktarları Taiz Takımı olarak Sezai Karakoç görevi için Diriliş Neslinin Amentüsü adlı kitabını okuduk ve bu kitaptan kendi düşüncelerimizi belirttik, analizini yaptık ve bunları birer videoya çekerek sizlere sunuyoruz. Sezai Karakoç kitabında oluşturmak istediği ve tasarladığı ideal devlet ve insandan bahsetmiştir. Bu devletin bir düzen ağı içinde var olacağını ve her diriliş erinin sorumlulukları olmasını dile getirmiştir. Bir diriliş neslinin nasıl olması gerektiğini ve insanın kendini geleneksel kültürden soyutlayıp nasıl bir er olması gerektiğinin temeline dayanmıştır. Her şeyden öte bir diriliş eri erdemli ve disiplinli olmalıdır. Müslümanlığı kendi içinde idrak etmeli ve çağdaş olmalıdır. Ne tam batıcı ne de tam da doğulu olmalıdır. Topluma faydalı olmalıdır. Kendine bir yol çizmeli ve kendini her konuda geliştirmelidir. Ancak bunları gerçekleştirebildiğinde bir diriliş eri var olabilir ve bu diriliş eri bir diriliş devleti, öz ülkeyi kurabilir.
Yazar sahip olduğu maneviyat ve ruh ilişkisi onun düşüncelerini şekillendirmiş, hayat felsefesini varoluşçuluk felsefesine dayandırmıştır. Örneğin kitapta şöyle der: Ruh topyekün bu varlık derece ve bölgelerinin hepsinden gelen yardım veya engel gibi etki veya baskı ile çevrilidir. Her varlık alanıyla ilişkilidir ruh aslında. Gene yazar bu düşüncelerini kitapta bizlere şöyle aktarıyor. Seni yok sayacaklar, sen daha çok var olacaksın diyor bize. Aynı şekilde ruhun dinamik bir yapısının olduğunu ve aslında sürekli olarak hakikat arayışında olduğunu belirtmiş oluyor bize yazar burada. İslam ve diriliş düşüncesinin ruhunu hür kıldığını söylüyor açıkçası. Bizler de Sezai Karakoç'un bu ruh çözümleme formülünü örnek almalı ve ruhumuzu maneviyat çerçevesiyle genişletmeliyiz diye düşünüyorum ben.
Karakoç dirilişi, İslam'ın dirilişinde Avrupa'nın durumu, Asya ve Afrika durumu, düşüncede, inanışta, edebiyat ve sanatta, aksiyonda diriliş, İslam'ın çağrısı, insana, Müslümana, Yahudi'ye, Hristiyana, Doğululara ve Afrikalılara, din ve Tanrı tanımazlara çağrı şeklindedir. Yazar kitapta Müslüman vicdanı ve İslam düşünür kimliğiyle baştan sona kadar bir uyum içerisinde fikirleri aktarılmaktadır.
Ak ile kara arasında bir savaş olduğunu ve bu savaşın silahla değil hayat tarzıyla, duruşuyla olduğunu ve inkarın tutsaklık, inancın özgürlük olduğunu vurgulamış, inancının her şeyden üstün olduğunu ve inancı için canını verebileceğini söylemiştir.
Kendisi de bu yolda çok gayret etmiştir ve bu gayretinin karşılığını inşallah öteki dünyada alacaktır ve biz buna inanıyoruz. Keşke bu hassasiyet bizde de olsa. Allah ondan razı olsun. Allah ona gani gani rahmet eylesin.
Bizler Çağın Sancaktarları Taiz Takımı olarak Sezai Karakoç'un Diriliş Neslinin Amentüsü adlı kitabını okuduk. Ondan çıkardığımız hisseleri sizlerle paylaştık. Biz onun yolunda gitmeye devam edeceğiz. Allah ondan razı olsun. Allah ona rahmet etsin.